Adıyaman'ın Besni ilçesinde Besni Eğitimde Niteliğin Araştırılması projesinin eksikliklerinin giderilmesi ve projenin geliştirilmesi için okul müdürleriyle toplantı düzenledi. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü salonunda düzenlenen toplantıya İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Demirel başkanlık etti. Toplantının açılışında konuşan Mehmet Demirel, Besni ilçemiz her dönemde özellikle eğitim alanında yaptığı çalışmalarla örnek bir ilçe olmuştur. Sadece öğrenci ve öğretmenlerimizin değil tüm halkımızın desteğini alarak birçok defa adından söz ettirmeyi başarmıştır. Eğitim bayramının her yıl 7'den 77'ye büyük bir coşkuyla kutluyor olmak bile bunun en büyük kanıtıdır. Bunların haricinde adım adım Başarı Besni projesi ile tüm kademelerde her öğretmen ve idarecimizin katılımıyla okullarımızın durumunu daha net görebilmiş ve nihai hedeflerimizi netleştirebilmiş olduk. BENAP ile de şimdiye kadar edinmiş olduğumuz bilgi ve tecrübelerin daha da somutlaştırılarak öğrencilerimizin her alanda en iyi seviyelere getirilmesini amaçlıyoruz dedi. BENAP projesinin geliştirilmesi adına projeden yer alan başlıkları açıklamak için Besni Rehberlik ve Araştırma Merkezi Müdürü Ömer Polat söz aldı. Projenin içeriğini ve uygulama sürecinin detaylarını anlatan Polat, akademik, sosyal, kültürel ve sportif alanlarda yapılacak olan çalışmaları anlattı. Proje hazırlama ekibinin diğer üyelerinin yaptığı açıklamalar ve okul müdürlerinin görüş ve önerilerinin ardından toplantı sona erdi.